Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Bu hafta sizlerle birlikte ilkokul öğrencilerimiz için harika, çok eğlenceli ve çok sevimli bir etkinlik yapalım istiyorum. Bu çalışma ile öğrencilerimiz kağıt kesme, yapıştırma, katlama gibi becerilerini pekiştirirken farklı ve küçük parçalardan bir bütün oluşturma yöntemini de öğrenmiş olacaklar. Bu etkinlik için bize gerekli olan malzemeler: resim defterimiz, ben sizin resim defterleriniz boyutunda bir kağıt aldım, onunla çalışacağım. Yapıştırıcımız, makasımız, kurşun kalemimiz ve silgimiz, bolca keçeli kalemlerimiz. Yuvarlak çizebilmek için bazı nesnelere ihtiyacımız var. Böyle bir bardak, böyle yuvarlak olabilecek herhangi bir nesneyle de yapabiliriz. Yapıştırıcı olarak sizler mumlu yapıştırıcı kullanın. Ben videoda hızlı yapıştırdığı için sıcak silikon kullanacağım. Ayrıca bolca renkli kağıtlara ihtiyacımız var. Bunlar daha önceden kullanılmış atık malzemeler de olabilir. Fon kartonu da olabilir. Elinizde hangi malzemeler varsa onları kullanabilirsiniz. Bu etkinliğimiz için önce kağıdımıza sevimli bir palyaço çizeceğiz. Daha sonra papyonunu ve saçlarını renkli kağıtlardan keserek yapıştırarak hazırlayacağız. Ben bu çalışmayı ağır ağır hazırlarken sizler hızlı çekimde izleyin bakalım, beğenecek misiniz? Başlayalım bakalım nasıl bir etkinlik olacak. Hep beraber görelim.
Parlaklık vermesi için burnuna şöyle beyaz bir çizgi çiziyorum ve etkinliğimizi tamamlamış olduk. Ben bu çalışmaya bayıldım. Umarım sizler de çok seversiniz. Hem eğlenceli hem de çok sevimli. Bu haftaki videoda bana eşlik ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.